Bakıyoruz arkadaşlar şimdi. Aşağıdakilerden hangisi doğru hangisi yanlıştır diye soruyor. Rasyonel sayılar neydi? A bölü B formatında yazılabilen sayıları ben ne diyordum? Rasyonel sayılar diyordum. Ama B'nin ne olmaması lazım?
Ama çok ağır.
0 olmaması lazım.
İçeri
Baktığımız zaman A bölü B formatında mı? Evet, doğru. A bölü B formatında ama B burada ne? 0 olduğundan dolayı ne diyorum? Bu yanlış diyorum. Eksi 7 rasyonel sayı değildir demiş. Eksi 7'nin altında gizli bir tane 1 var mı? Var. O zaman bu ne? Bu da bir rasyonel sayı. O zaman bu da ne diyorum? Yanlış diyorum. Eksi 12 bölü 4 rasyonel sayı değildir. A bölü B formatında mı? A kaç? Eksi 12. B kaç? 4. O zaman ben buna ne diyeceğim? Bu da bir rasyonel sayı. Bu da nedir? Yanlıştır. 0 rasyonel sayıdır demiş. Bakalım 0'ın altında gizli bir 1 yazarsam bu neticede yine 0 oluyor mu? Evet. 0'ın altına gizli bir tane 7 yazarsam bu da neticede 0 oluyor mu? Evet. O zaman bu ne diyorum? Doğru diyorum. Dedim ki ben buradaki eksi istersem kesir çizgisinin hemen yanına, istersem paydaya, istersem paya yazabilirim demiştim. O zaman bu da doğru mu? Doğru. Her tam sayı bir rasyonel sayıdır. Evet arkadaşlar, mesela 5 sayısı gizlice altında bir 1 var mı? Bu A bölü B oldu mu? Ne diyorum buna? Doğru diyorum. Eksi 11 bir negatif sayıdır. Rasyonel sayıdır. Evet. Gizlice altında bir 1 var mı? Evet. O zaman bu ne oluyor? Bu da doğru olmuş oluyor. Geldim hemen aşağıdaki sorumuza bakıyoruz. Demiş ki aşağıda sayı doğrusunda gösterilen sayıların rasyonel sayı karşılıklarını yazınız. 1 ile 2 arasında olduğu için ben buna ne diyeceğim? 1 tam. Kaç parça ayırmışım ben? 1, 2, 3. 3 parçayı ayırmışım. 1, 2 tanesini almışım. 1 tam 2 bölü 3 diyorum. Eksi 1 ile eksi 2 arasında olduğu için eğer bak tam sayı olsaydı ne diyecektim? 2 ile 3 arasında olacaktı. 2 tam diyecektim. Ama negatif olduğu için ne diyorum ben buna? Eksi 1 tam. Ne ile ne arasında? Eksi 1 ile eksi 2'nin arasında. Kaç parçaya ayırmış? 4 parçaya. Kaç tanesini almış? 3 tanesini almış. Eksi 1 tam 3 bölü 4 diyorum. Geldim 0 ile 1 arasında. O zaman ne diyeceğim ben buraya? 0 tam dememe gerek var mı? Yok. Kaç parçaya ayırmış? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 parçaya ayırmış. Kaç tanesini almış? 4 tanesini almış. O zaman ben ne diyeceğim? 4 bölü 6 diyeceğim. 0 ile 1 arasında. O zaman ben buraya eksi diyorum. 0 tam dememe gerek yok çünkü. Kaç parça ayırmış ona bakıyorum ben. 3, 4, 5, 6 parçaya ayırmış. Kaç tanesini almış? 5 tanesini almış. Eksi 5 bölü 6 diyorum. Geldim şimdi buraya bakıyorum. Aşağıda verilen rasyonel sayıları sayı doğrusuna gösterin demiş. Arkadaşım bunu iki metotla yapabiliriz. Birincisi hemen morla yaptıklarım olsun. Diyorum ki ben bunu tam sayıya çeviriyorum. Tam sayılı kesire çeviriyorum. Tam sayılı kesire çevirdiğim zaman burası ne olacak? Eksi 1 tam 1 bölü 2 mi olacak burası?
Diyorum ki demek ki bu sayı eksi 1 ile eksi 2 arasındaymış. Şurası 0 olsun. Burası eksi 1 olsun. Burası eksi 2 olsun. Ben burayı kaç parça ayıracakmışım? 2 parça ayıracakmışım. 1, 2. Kaç tanesini alacakmışım? 2 tanesini alacakmışım. O zaman burası ne olacak? Eksi 1 tam. Eksi 1 tam. 1 bölü 2 olacak. İkinci metodum da şu. Kırmızıyla yaptıklarımda ikinci metodum olsun. Diyorum ki ben burayı sürekli iki parçaya ayıracakmışım. Sıfırdan başlayarak iki parçaya ayırıyorum. 1, 2. 1, 2. Kaç tanesini sayacakmışım? 3 tane sayacakmışım. Sayıyorum. 1, 2, 3. O zaman burası ne olacak? Eksi 3 bölü 2 olacak. Aynısı oldu mu? Oldu. Hiçbir farkı yok. Şimdi hemen devam ediyorum. Dedim ki ben bunu tam sayıyla kesire çevireyim. Tam sayıyla kesire çevirdiğim zaman burası ne olacak? 2 tam, pardon 2 tam değil, 1 tam 2 bölü 3 olacak. 1 tam 2 bölü 3. Demek ki bu sayı 0 ile, hemen şuraya bir tane 0 koyalım. 0. Buraya bir tane 1 koyalım. Buraya bir tane de 2 koyalım. Bu sayı demek ki 1 ile 2 arasındaymış. Kaç parçaya ayıracakmışım? 3 parçaya ayırıyorum. 1, 2, bir de burada var 3. Kaç tanesini almışım? 2 tanesini almışım. 1, 2. Demek ki burası neymiş? Burası 1 tam 2 bölü 3'müş. Diğer hemen kırmızı kalemimizle yaptığımda diğer yol olsun. Ya da bunu farklı bir renk yapalım. Yeşil kalemimizle yapalım. Diyorum ki sıfırdan itibaren hep ben bunu kaç parçaya ayıracakmışım? 3 parçaya ayırıyorum. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Demek ki şimdi sayıyorum, 5 tanesini alacağım. 1, 2, 3, 1, 2, 3. 5 tane oldu burası. 5 tane saydım yerine yazıyorum. 5 bölü 3 yazıyorum. Devam edelim. Bir tane de negatifli yapalım şuradan. Diyorum ki hemen ben bunu yazıyorum. Şuraya bir tane 0 koyalım. Burası 1 olsun. Şurası eksi 1 olsun. Burası eksi 2 olsun. Burası da eksi 3 olsun. Burası eksi 2 ile eksi 3 arasındaymış. Kaç parça ayırmışım? 3 parça ayırmışım ben. 1, 2, bir de burada var bir tane 3. Bir tanesini alacakmışım ben. Bir tanesini aldım. Burası ne olacak? Eksi 2 tam 1 bölü 3 olmuş olacak. Bu kadar. Devam ediyoruz. Bunu yapmıştık zaten.